Fakir pastası ya da brownie. Sonuncusu seni koltuğundan fırlatacak. KFC tavuğu ya da hamburger. Bu zehri iç ve öl ya da paylaş artı WhatsApp üçüncü kişiye içir. Çikolatalı pasta ya da meyveli pasta. Baklava ya da baklava ki. En sevdiğin meyveyi yorumlara yaz ya da teklifi reddet. McDonald's ya da Burger King. Nugget ya da soğan halkası. Siyah çikolata ya da en iyi çikolata.